Muhteşem bir soru. Biraz dünya ateşten bir toptu deyip sinemanın geçmişinden başlarsam, sinema belki de Metaverse'ün ilk adımıydı diyebiliriz. Çünkü aslında biz evlerimizden kalkıp sinemaya gittiğimiz günlerde de, şimdi kanepede yayılıp televizyon seyrettiğimiz, içerikleri seyrettiğimiz bu günlerde de başka evrenlere dahil oluyoruz. Ve evet, Metaverse'te o evrenin bir parçasıyız ve interaktif ama sinemada da psikolojik olarak eğer kendimizi o evrenin bir parçası hissetmezsek keyif almıyoruz zaten. Dolayısıyla biz aslında bir başka evrene girmeye, o evrenin duygusal olsa da bir parçası olmaya çok eskiden başlamıştık. Onun için üstüne bir de Web 01, Web 02, Web 03, yani internet, oyunlar falan girince aslında biz çok uzun bir jenerasyonlar silsilesinde Metaverse'e girmeye ve onun bir parçası olmaya hazırız bence. OTT'ler sinema ve yapım sektörünü, şimdi meslektaşlarım, yapımcı meslektaşlarım biraz kızacaklar buna ama bence prensipte olumlu etkiliyor. Bunun hem avantajları hem dezavantajları var. Önce dezavantajını söyleyeyim. Biz sinema filmi yapımcıları esas büyüyü o dev sinema ekranından yansıtmak isteriz. İyi sinefiller de o büyüyü dev sinema ekranlarında karanlığın içinde ve kitlesel bir buluşmayla seyretmeyi tercih ederler. O zaman o evrenlerin içinde dağılırız. Ekonomik açıdan da bizi başkalarına değil, sadece direkt seyircimize bağlı ve seyircimizden kazanır ve yeni filmlerimizi bunun üzerinden yapabilir hale getiren aslında sinema salonlarıdır. Bu doğru, OTT'ler bu manada tehdit. Çünkü insanlar çok alıştılar oturdukları yerden, özellikle pandemiden sonra filmleri seyretmeye. Ama ben eminim ki büyük ekranda film seyretmenin büyüsünü tadan ondan vazgeçemez. Neden avantaj olarak görüyorum ben? Çünkü OTT'ler bize şunu getirdi, yani platformlar diyeyim, bize şunu getirdi. Biz sadece belli sinema salonlarında, belli dağıtımcılar aracılığıyla ulaşabileceğimiz kitlelerden çok daha fazlasını iletebiliyoruz artık filmlerimizi. Sinemaya gelip seyredenler, tabii ki sinema seyircileri bunu tercih edecektir. Ama belli bir sayıda kalıyor. Sinema salonlarının fiziksel konumlanması ve gidip gelme problemleri yüzünden, ulaşımı vesaire. Halbuki benim çok sevdiğim bir filmi dünyanın öbür ucundaki Türkler, dünyanın öbür ucundaki yabancılar da altyazısıyla seyredebilsin isterim. OTT bana bu şansı veriyor. Bir gene ekonomik açıdan baktığımda da sinemanın üzerine eğer OTT yapabiliyor isek o zaman bir gelir kaynağı daha çıkmış oluyor. Bir üçüncü avantajı da şunu görüyorum. Bazı filmler sinema salonları için bütçeleri çok fazla ve yapılamayacak kadar basit hikayeler olabiliyor. Sinemada bunun tabii ki istisnaları var. Ama OTT'ler bunu finanse ederek de aslında büyük ekranlara taşınamayacak filmleri hayatlarımıza sokabilir hale geldiler. Ben bu açıdan iyi buluyorum bunu. Diziler için de tabii ki aynı şey söz konusu.
Hem tehdit hem değil. Değil tarafı aslında bir önceki soruda anlattığım gibi kendine salon bulamayan sinema filmlerinin veya çok az salonda seyirciyle buluşabilen sinema filmlerinin çok daha fazla kitlelere ulaşabilmesi için gene bir alan. Bu hem o tip filmleri, yani sanat filmi dediğimiz filmleri maddi açıdan destekleyerek yenilerinin yapılmasını hem de bu isimlerin fark edilip daha tanınır olmalarını ve yeni filmler yapabilmelerine yol açabilmelerini sağlıyor bence. Ama öte yandan da bir tehlike de var. Biliyorsunuz ki platformlarda ölçüm normal rating sisteminden farklı yapılıyor. Biz daha zaten rating sistemiyle boğuşurken bir de şimdi bir data, CEO, araştırma, kim neyi ister? Aslında bu Yeşilçam'ın ilk tarihlerinde de böyleydi. Yani işte Türkan Şoray, rahmetli analım, Fatma Girik, Filiz Akın, Ediz Hun çok meşhurlar ve filmleri iş yapıyor diye ısmarlama Yeşilçam filmleri yapılırdı. Ve bunlar bir paket halinde çıkardı. Filiz Akın filmi, Ediz Hun filmi, Türkan Şoray'la Kadir İnanır'ın filmi. Yani filmin konusunu bilmiyoruz. O isimlerin üstüne gidiyoruz. Sonra bu reyting hayatımıza girince hangi oyuncu veya hangi konu reyting yaparsa onun benzerleri. Yani bir zamanlar bir video dükkanı açılınca o sokak video dükkanı dolardı ya da işte Kuyumcular Çarşısı'na gidiyorsunuz, herkes altın satıyor. İşte tamam bir mantığı olabilir ama sonuçta herkesin zorlandığı bir rekabet sistemidir de bir yandan. Şimdi bütün bunlarla başa çıkmaya çalışırken şimdi çok daha canavar bir ölçüm sistemi gelmeye başladı. Hangi isimler, hangi sözcükler, hangi konular daha çok seyirci çekiyor? Ve buradan şöyle bir ısmarlamalar çıkmaya başladı. İşte içinde bu, bu, bu olsun, atıyorum tarihi olsun, eğlence olsun, şu isimler olsun, bu konular olsun vesaire vesaire. Şimdi bu bir yandan evet bize yeni bir alan yaratıyor. Biz sinema ekranlarına çıkartamayacağımız filmleri ve isimleri çıkartabilir olduk. Ama bir yandan da ısmarlama işlere dönerse o zaman bindiği dalı keser platformlarda. Neden keser? Çünkü yaratıcılık dediğiniz şey tagline'larla gelişecek bir şey değildir. Tabii bu arada festivallerden de bahsetmek gerekirse pandemi sırasında malum birçok online festival yapıldı. Hatta yanlış bilmiyorsam ilkini Türkiye'de biz o zaman bir vakfın başkanıydım. İlk online çocuk filmleri festivali yaptık biz de. Fakat bunu geçici bir süreç olarak kabullenmek lazım. Çünkü festival dediğiniz şey bir ruhtur, bir atmosferdir. Film gösterimleri bir festivalin buzdağının tepesi gibi görünen tarafıdır. Festival bir ruhtur. Orada buluşursunuz, karşılıklı konuşursunuz, yeni filmler geliştirirsiniz. Seyirci olarak o filmleri seyrettikten sonra yönetmenleriyle yüz yüze, etli, kanlı canlı buluşursunuz. O akış içinde o bir şey söyler, siz ona sorunuzu sorabilirsiniz. Ama bir cam ekranın arkasında olduğu vakit aynı şey olmuyor. Bir festival ticari kaygı taşımadığı için bir yönetmenin keşfinin de aracısı. Büyük ekrana o yönetmeni belki de hayatında bir defa da olsa ya da hayatında ilk defa taşıyan aracı.
Eğer festival diye bir şey olmasaydı belki Nuri Bilge Ceylan diye biri olmayacaktı hayatımızda. Ne kadar OTT'ler yeni bir yönetmeni hiç ekran, büyük perdede, beyaz perdede görmeden televizyonda bize tanıştırsa da bizim üzerimizdeki o yönetmenin büyüsünü bize aktarmaktan aciz. Küçük televizyon ekranındaki veya evinizde büyük bir sinema ekranında olsa fark etmez. Akışın içindeki herhangi biri. Festival konsantre. Sana diyor ki bak yeni biriyle tanıştırıyorum, buna dikkat et. Bu açıdan da festivalin karşılığının herhangi bir platformda ister iki boyutlu internet veya OTT evreni olsun, ister çok boyutlu metaverse evreni olsun, çok bir karşılığının olacağını zannetmiyorum. Tekrarlıyorum, metaverse bambaşka bir alan yaratabilir bu konuda, çok boyutlu olduğu için. Ben şöyle düşünüyordum, ilk netbul.com'u kurduğumda Türkiye'nin ilk sanat galerisini, online sanat galerisini yapmak istedim. Beni bunu düşünmeye iten de şuydu. Galeri dediğiniz gene kısıtlı bir alan, müzede olsa, galeride olsa ve seçilmiş eserler yer alıyor ve onların depolarında daha birçok sanatçının satılmamış veya açılmak üzere olan eserleri kapalı olarak duruyor. Ben de dedim ki tabii boyut da önemli ya sanatta, o zamanki konvansiyonelden bahsediyorum tabii. Şöyle bir şey yapalım, işte herkesin tanıdığı biri, boyunu posunu bildiği biri onların yanında poz versin ve önersin, anlatsın. Bu benim 99'da yapmayı hayal ettiğim bir şeydi ama oraya gelemeden şirketimi satmak zorunda kaldığım için hayata geçemedi. Sonra da çok güzel örnekleri çıktı. Şimdi biz o geleneksel sanatı dijital ortamlarda görmeye başladıkça alıştık. Bir konsere gitmenin zevkini gene yerini tutmuyor ama büyük ekranlı televizyonlarımızda ev surround sistemiyle muhteşem konser atmosferi yaratabiliyoruz kendimize. Alışmaya başladık. Şimdi datadan sanat eserleri üretilmeye başlandı. NFT diye bir şey girdi hayatımıza. Nasıl NFT'de şimdi sanat eserleri orada giriliyor ve satılıyor. O satılanların da takibi yapılabiliyor. Aynı şekilde bütün üretim, bütün yaratıcılık yeni sanat anlayışında yeni koleksiyonerlerin ve yeni sanat takipçilerin de çıkmasıyla ve buraya ekonomik katkıda bulunmalarıyla bambaşka genç yetenekleri veya belli bir yaşın üzerinde orada üretim yapmaya başlamışların içindeki yaratıcılıkları çok farklı bir alana aktarabilecekleri çok değişik bir dünya bekliyor bizi. Aslında yaratıcılığı çok besleyen bir şey olacak diye düşünüyorum. Çünkü eğer siz yaratabildiğiniz yerden ekmeğinizi kazanabiliyorsanız o zaman yeni yaratımlara, yeni sanat eserlerine yola çıkabilirsiniz demektir. Teknoloji ve sanat yan yana durmaz diye düşünülüyordu. Tam tersine bu teknolojik dünyanın sanatı bambaşka bir boyuta taşıyacağını düşünüyorum. Sanatın her alanında, müzikten plastik sanatlara kadar.
Ben Metaverse'ü pozitif algılayanlardanım. Nedeni tam da bu sorduğunuz soru. Çünkü gideceğimiz her evren, insanoğlu neyse onun karşılığı olacak. Yani ben Metaverse dediğimizde insan tarafından yaratılacak birçok evren aslında. Burada tabii yapay zeka diye bir şey devreye giriyor. İnsanın yanına bir de insanın yarattığı ama yarın insanın zekasını geçebilecek bir yapay zekadan söz ediyoruz. Ama yapay zekanın en azından şimdilik, en azından çok uzun bir süre yapamayacağı bir tek şey, insanoğlunun duygu karmaşasından, geldiği yüzlerce yıllık evriminden, genetiğinde taşıdığı duyguyu yaratıcılığına döktüğü vakit karşılaşacağımız sanat eseri. Sanat duygudur. Dolayısıyla Metaverse dediğimiz alemde aslında yaratıcılığın çok daha güçlü olacağına inanıyorum. Sadece sanat anlamında değil. Yeni bir işletim sistemi çıkaran insan da sadece bir sıfırları yan yana yazarak değil, yeni bir şey yaratarak farklı olacak diğer bir sıfırları yan yana yazandan. Yeni bir politik sistem çıkacaksa konvansiyonel politik sistemlere bağlı kalanların başarılı olacağı bir alan olamayacak. O burada var zaten. Orada yepyeni bir sistemi hayata geçirebilen, daha yaratıcı olan başarılı olacak. Dolayısıyla ben yaratıcılığın hak ettiği karşılığı bulabileceği bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Çok farklı ve çok eğlenceli ve çok renkli, insan ruhunu başka bir aşamaya taşıyacak bir dönemin geldiğini düşünüyorum.